Şu an ne yapıyorsanız bırakın. Eğer bunu izliyorsanız hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir gerçeği keşfetmek için mükemmel bir an. Elinizin avucuna dikkatlice bakın. Hiç avucunuzun tabanına yakın yarım ay şeklinde bir çizgi fark ettiniz mi? Birçoğu için bu sıradan bir işaret gibi görünebilir ama size aslında bundan çok daha fazlası olduğunu söylesem ne olur? Bu kıvrım çok daha derin ve güçlü bir şeyin, bizi çevreleyen kozmik enerjilerle bir bağlantının işareti olabilir. Atalardan kalma bilgelik bu sembolün özel bir amacı olduğunu söyler. Özellikle 2025 yılına yaklaşırken hayatlarımızı şaşırtıcı şekillerde değiştirecek yenilikler ve dönüşümler getirme vaadiyle dolu bir yıl. Bir an durup gerçekten ona bakın. Görüyor musunuz? Eğer görüyorsanız dikkat etmeye devam edin çünkü bu işaretin ortaya çıkaracağı şeyler kaderinizi, yolculuğunuzu ve en önemlisi kendinizi görüş şeklinizi sonsuza dek değiştirebilir. Bu fırsatı kaçırmayın. Eğer bu açıklama sizi heyecanlandırdıysa bu videoyu beğenin, abone olun ve paylaşın. Bu çok daha büyük bir şeyin sadece başlangıcı ve siz de bunun bir parçasısınız. Hazır olun çünkü gelmekte olan başlamak üzere. Hilal ay, avucun tabanına yakın, zarif, yarım daire şeklinde bir kıvrım olarak sıklıkla görünür. Bunun sadece rastgele bir çizgi olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak sıradanlıktan çok uzaktır. Avuç içi, okuyucuları ve mistikler bu oluşumu incelemiş ve eşsiz bir anlam taşıdığına inanmışlardır. Antik el falında bu işaretin derin bir sezgiyi veya hatta kilidi açılmayı bekleyen gizli bir potansiyeli işaret olduğu düşünülüyordu. Ancak bu sadece eski bir efsane değil, kültürler ve çağlar boyunca varlığını sürdürmüş bir gizemdir. Onu bu kadar büyüleyici kılan şey tek bir yoruma tam olarak uymamasıdır. Yaratıcılık belki, hassasiyet belki ama daha fazlası olabilir. 2025'e yaklaştıkça bu işaret yeni bir anlam kazanabilir. Özellikle de bizi bekleyen keşfedilmemiş enerjisel değişimlerde yol alırken. Benimle kalın. Çünkü bu sadece başlangıç. 2025'te gerçekten yalnız mıyım diye merak edebilirsiniz. Hilal ay işareti olanların ruhsal olaylar için bir mıknatıs haline gelebileceğine dair artan bir inanç var. Artık sadece sezgi veya içsel büyüme hakkında değil. Bu farklı bir şey. Tehdit edici olmayan ama inkar edilemez bir varlık hissettiğinizi hayal edin. Sanki biri veya bir şey sizi gözetliyormuş gibi. Sanki biri veya bir şey sizin için bakıyor, size rehberlik ediyor veya hatta sizi sınıyormuş gibi hissedebilirsiniz.
2025'te kozmik enerjiler yoğunlaşırken hilal ay işareti olan kişiler hayatlarında tuhaf mistik desenler fark etmeye başlayabilirler. Açıklanamaz senkronizasyonlar, evrenin iletişim kurduğuna dair tuhaf bir his. Eğer bu rahatsız edici geliyorsa yalnız değilsiniz. Bazıları için bu rahatlatıcı bir bağlantı, belirsizlik zamanlarında uzanan bir yardım eli. Diğerleri için ise bir müdahale, gerçeklik duygularına bir meydan okuma gibi hissedilebilir. Ama işte soru, bu çağrı tesadüfi mi yoksa bir nedeni mi var? 2025 bu güçlerin içinizde uykuda olan bir şeyi uyandırdığı yıl olabilir mi? Tüm işaretler hediye değildir. Bazıları kılık değiştirmiş zorluklardır. Hilal ay işareti bir ikilik taşır. Bir yandan koruma ve rehberlik sunar, ancak aynı zamanda ince bir uyarı da vardır. Birçok ruhsal gelenek bu sembolü bir lütuf, olumsuzluğa karşı bir kalkan ve hayatın belirsizliklerinde bir rehber olarak görür. Eğer bu işarete sahipseniz en karanlık anlarınızda bile olağanüstü bir destek hissedebilirsiniz. Ama bir de diğer tarafı var. Bazı kültürlerde bu işaret sadece gücün değil, aynı zamanda saygı ve sorumluluğun bir göstergesidir. Bu işarete sahip olanlar başkalarının hayal bile edemeyeceği zorluklarla, benzersiz sınamalarla, duygusal çalkantılarla veya hatta onları sınırlarına iten ruhsal testlerle yüzleşmeye çağrılabilirler. Bu işaretin sizi 2025'te olağanüstü ama yoğun bir yolculuğa hazırlıyor olabileceği düşünülebilir. Bir düşünün, sizi kozmosa bağlayan bir sembolün bazı bedelleri de vardır. Bazıları hilal ay işaretinin çoğu insan için erişilemez yolları açan bir anahtar gibi davrandığına inanır. Ancak o kapılar bir kez açıldığında artık geri dönüş yok. Bir hediye mi yoksa daha büyük ve daha zorlu bir şey için seçildiğinizin bir işareti mi? Tek bir şey kesin. 2025 yılı ilerledikçe bu işarete sahip olanlar beklenmeyene hazırlıklı olmaları gerekebilir. Peki ya 2025 sizin için sadece başka bir yıl değil, uyanışınızın başlangıcıysa? Hilal ay işareti olanlar için atalardan kalma öğretiler bunun sadece bir sembol olmadığını, aynı zamanda bir tetikleyici olduğunu öne sürüyor. 2025'te kozmik enerjilerin nadir bir hizalanması, sahip olduğunuzu bilmediğiniz veya her zaman hissettiğiniz ama asla açıklayamadığınız yetenekleri aktiva edebilir. Sadece dokunuşunuzla başkalarını iyileştirmek, birinin kalbinde derine gömülü duyguları hissetmek veya hatta gerçekleşmeden önce geleceğin parçalarını görmek gibi.
Tarih boyunca bu işarete sahip bireyler şifacılar, görücüler ve empatlar olarak tanınmışlardır. Hayatları sıradan olmaktan çok uzaktı. Dakr. Ancak işte buradaki ince nokta. Bu yetenekler sorumluluk getirir. Düşüncelerinizin, kelimelerinizin ve hatta eylemlerinizin eskiden olduğundan daha fazla ağırlık taşıdığını fark ettiğinizi hayal edin. Bu yetenekleri akıllıca, başkaları üzerindeki etkilerinin tamamen farkında olarak kullanmak için gereken cesareti hayal edin. Dönüşüm genellikle gelişmeye cesaret edenleri izole eder. Hilal ay işareti olanlar için gelecek yıl bir paradoks gibi gelebilir. İç dünyanız derin içgörülerle genişlerken dış dünyanız giderek daha kopuk görünür. Arkadaşlarınız ve aileniz, her zaman güvendiğiniz kişiler yaşadığınız değişiklikleri anlamayabilirler. Sanki kimsenin duyamadığı bir dili konuşuyormuş gibi kendi hayatınızda bir yabancı gibi hissedebilirsiniz. Bu sadece yalnızlık değil, yeni bir gerçekliğe kuba girmenin ağırlığıdır. İlişkileriniz, amacınız ve hatta kimliğiniz hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyin sorgulandığını görebilirsiniz. Başkaları deneyimlerinizi tuhaf, mantıksız veya fazla ruhani olarak görmezden gelebilir ama işte gerçek. Bir kez perdenin ötesini görmeye başladığınızda dünya olduğu gibi sizi artık kapsayamaz. Daskramer, o yalnızlık hissi bir ceza değil, bir hazırlıktır. Büyük ruhsal yolculuklar genellikle ayrılık dönemleri gerektirir. Eski kalıpları temizlemek ve daha yüksek frekanslara uyum sağlamak için bir zaman. Bunu sıkışık bir koza gibi düşünün. Rahatsız edici ve yalnız ama dönüşüm için kesinlikle hayati, olağanüstü bir şey için şekillendiriliyorsunuz ve bu süreç artık yankı uyandırmayan şeyleri bırakma odası gerektirir. Eski bağlantılara tutunmak yerine bu geçici yalnızlığın yeni insanlar, yeni fikirler ve yeni bir aidiyet duygusu için yer açtığına güvenin. Dararana, her ışık kendi gölgesiyle yüzleşmeyi öğrenmelidir. 2025 yılı ilerledikçe hilal ay işareti olanlar kendi korkularıyla, şüpheleriyle ve güvensizlikleriyle yüzleşirken bulabilirler kendilerini. Bu sadece duygusal bir çalkantı değil, ruhsal bir başlangıçtır. Görünmez güçlere karşı mücadele ettiğinizi, neredeyse uhrevi görünen korkular ve belirsizliklerle yüzleştiğinizi hissedebilirsiniz.
Bu bölümler hiçbir yerden fırlayıp gelen dalgalar gibi her şeyi sorgulatmanıza veya bilinmeyenin korkusuna takılıp kalmanıza neden olabilir. Evrenin sizi sınadığı hissedilebilir ve bir bakıma öyle de. Ancak işte güçlü sır. Karşılaştığınız zorluklar sizi yok etmek için değil, size hizmet etmeyen şeyleri yakıp yok etmek içindir. Her mücadele rafine eden ve güçlendiren bir ocak gibidir. En yüksek potansiyelinize adım atmaya hazırlanıyorsunuz. En karanlık geceler en parlak yıldızları üretir ve en büyük ruhlar en yoğun ateşlerde dövülür. Bu kolay bir yol değil. Yorgunluk, kafa karışıklığı ve hatta umutsuzluğa katlanabilirsiniz. Ama unutmayın, bu son değil. Bu bir süreç, kutsal bir dönüşüm. Avucunuzdaki hilal ay işareti bu yolculuk için seçildiğinizin bir hatırlatıcısıdır. Bu sınavdan sadece sağ çıkmıyorsunuz, onu aşıyorsunuz. Gölgenizle yüzleşerek içinizdeki ışığı serbest bırakırsınız. Sadece kendi yolunuzu değil, etrafınızdakilerin de yollarını aydınlatacak kadar güçlü bir ışık. Evren size bu sınavı vermezdi eğer hazır olduğunuza inanmasaydı. Soru şu: siz inanıyor musunuz? Rüyalarınızın sadece rüya olmadığını hiç hissettiniz mi? 2025 yılında Hilal Ay ile işaretlenmiş olanlar için gerçeklik ile rüya dünyası arasındaki sınır bulanıklaşmaya başlayabilir. Canlı görüntüler veya olayların, daha önce hiç görmediğiniz yüzlerin, daha önce hiç gitmediğiniz yerlerin ve henüz gerçekleşmemiş anların flaşlarıyla uyanabilirsiniz. Bir şeyler olmadan önce yerlerin, insanların hatta küresel olaylar hakkında uyarıların ipuçlarını görebilirsiniz. Bunlar sıradan rüyalar değildir. Öyle bir yoğunlukla canlanırlar ki gözlerinizi açtıktan sonra bile uzun süre kalırlar ve size sanki çözmeniz gereken bir sır emanet edilmiş gibi acil bir his bastı bırakırlar. Bu rüyaların bazıları uyarı gibi hissedilebilir. Kaçınmanız gereken tuhaf bir yol veya gizli tehlike yayan bir kişi. Diğerleri ise umut taşıyabilir. Ufkun hemen ötesinde bekleyen fırsatların ipuçları gibi. Bir kapının açıldığını rüyasında görüp tam da hayal ettiğiniz gibi aynı kapıyla gerçek hayatta karşılaştığınızı hayal edin. Rüyalarınız sadece sembollerden fazlası olabilir, kaderinizin yol haritası olabilirler. Bu sadece tesadüf değil. Yüzyıllardır mistikler ve ruhsal arayışçılar, hilal ay gibi işaretlerin daha yüksek bir anlayış düzlemine geçit görevi gördüğüne, sahiplerinin evrensel bilginin frekanslarına erişmelerine ve sıradan kulaklar için tasarlanmamış mesajları almalarına izin verdiğine inanmışlardır.
Peki bu işaretler neden ve neden şimdi ortaya çıkıyor? Evren sizi zaten 2025 yılına hazırlıyor. Kozmosun kendisi insanlığı gelişmeye iten acil bir hisle dolu görünüyor. Hilal ay ile işaretlenmiş olanlar buna kozmik değişimin dubas bir parçası olarak haberciler, koruyucular veya hatta rehberler olarak hizmet ederek bu vizyonları alıyor olabilirler. Evren fısıltılarla konuşur ama sadece duymaya hazır olanlara. Bu deneyimler ilk başta sizi bunaltabilir. Akıl sağlığınızı sorgulayabilir veya her şeyin sadece hayal gücünüz olup olmadığını merak edebilirsiniz. Ama unutmayın, bu vizyonlar bir nedenden dolayı gelir. Sadece kaderinizi anlamanın değil, aynı zamanda etrafınızda gelişen daha büyük hikayeyi kavramanın da anahtarlarını barındırırlar. Bazıları onları bir hediye olarak görür, diğerleri ise bir yük olarak. Gerçek şu ki, her ikisi de öngörü gücüyle sorumluluk gelir. Gördüklerinizle ne yapacaksınız? Vizyonlarınızı paylaşacak mısınız? Yoksa zamanı gelene kadar kendinize mi saklayacaksınız? Bu rüyalar rastgele değil, bağlantı kurmanızı bekleyen daha büyük bir gerçeğin parçalarıdır. Dünya kaotik geldiğinde bazıları liderlik etmeye çağrılır. 2025'in enerjisi yoğunlaştıkça dikkate değer bir şeyin olmaya başladığını fark edebilirsiniz. İstemeden başkaları için bir mıknatıs gibi olursunuz. Arkadaşlarınız rahatlamak için size gelebilir, yabancılar beklenmedik bir şekilde size sırlarını emanet edebilir ve zar zor tanıdığınız insanlar aniden tavsiyenizi veya bakış açınızı sorabilir. Cevap vermeye hazır hissetmeseniz bile sizden cevaplar beklemeye başlayabilirler. Çünkü enerjiniz kelimelerden daha yüksek sesle konuşur. Çünkü hilal ay işareti sadece kişisel dönüşümle ilgili değil, bir fenerdir. Hayatın fırtınalarında kaybolmuş, netlik, rehberlik ve hatta sadece bir umut ışığı arayanlarla rezonans kurar. Farkında olsanız da olmasanız da ilham verme gücünü taşıyorsunuz. Ancak bu bir yük değil, bir onurdur. Bunu evrenden yüksek benliğinizle uyumlu bir role adım atmanız için bir davet olarak düşünün. Liderler doğmazlar. Zorluklar, sınamalar ve onları aşma cesaretiyle şekillenirler. Unutmayın, bu çağrı mükemmellik veya mutlak kesinlik talep etmez. Kusursuz olmanıza veya tüm cevaplara sahip olmanıza gerek yok. Tek gereklilik, olduğunuz gibi merhamet dolu istekli bir kalple, sahici bir şekilde.
ortaya çıkmanızdır. Yol gösteren bir ışığın tüm yolu aydınlatmasına gerek yoktur. Sadece bir sonraki adımı göstermesi yeterlidir. Zorluklarınız, savaşlarınız ve hatta şüphe anlarınız engel değil, sizi etrafınızdakiler için bir umut ve bilgelik fenerine dönüştüren araçlardır. İnsanlar mükemmel kahramanlar aramıyor. Fırtınalara rağmen ilerlemeye devam eden cesur ruhlara ihtiyaç duyuyorlar. Siz o ilham kaynağısınız. Gerçek gücün asla düşmekte değil, her seferinde daha büyük bir güçle ayağa kalkmakta yattığının yaşayan bir hatırlatıcısı. Bir düşünün, gelecek yılın getireceği kaos birçokları için bir meydan okuma olacak, ancak sizin için yüzleştiğiniz her sınavın, cesaretle taşıdığınız her yükün ve gözlerinizi açan her gerçeğin ardındaki amacı ortaya çıkaran bir uyanış olabilir. Bu, neden burada olduğunuzu ve dünyaya ne sunmaya geldiğinizi anladığınız an olabilir. Bu noktaya kadar geldiyseniz, zamanınız ve dikkatiniz için derinlemesine teşekkür ederim. Bu sadece bir video değil, bağlantı kurma, düşünme ve birlikte büyüme alanıdır. Eğer bu mesaj size ulaştıysa, lütfen beğen butonuna basın. Dönüştürücü gerçekleri keşfetmeye devam etmek için kanala abone olmayı ve ihtiyacı olabilecek biriyle bu içeriği paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bize bırakın çünkü sizin deneyiminiz başkalarına ilham veren kıvılcım olabilir. Allah sizi bolca mübarek kılsın. Her bir rüyanız gerçek olsun ve ışığınız en karanlık anlarda parlamaya devam etsin. Bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.